Merhaba saygıdeğer arkadaşlar. Tekrar aramıza hoş geldiniz. Uzun süre öncesinde KWC ses tabancaları ile ilgili kısa bir video hazırlamış ve detaylı videolarına başlayacağımızı söylemiştik. Bugün ilk olarak otomatik olan modellerimizde videolarımızın çekimlerine başlıyoruz. Daha teferruatla çalışmak üzere. Bugünkü videomuzda size tanıtacağımız ürünü KWC'nin Uzi replikası olan modelimiz. Kutu içeriğiyle başlıyoruz. Kutunun içeriğinde garanti belgesi artı silahın bütün parçalarını teferruatı şeklinde gösteren bir şablonu mevcut. Uzi replikası olan modelimiz, şarjörümüz, 250 adet mermisi, şarjöre tüp takmayı sağlayan alyanı ve şarjörün yedek vidası içerisinde mevcut. Silahımız 2190 gram ağırlığında. Emniyet kısmı burada. Emniyet, tekli atış ve tam otomatik atış şeklinde. Ayrıyeten atış esnasında her ne kadar emniyet açık olsa bile kabzede bulunan arka kısma el ayası baskı yapmadığı sürece tetik düşmüyor. Seyyar dipçik mevcut. İstediği zaman tabanca şeklinde kullanılabileceği gibi dipçik açılarak otomatik silah şeklinde kullanılabilir. Mermi konulduktan sonra mekanizma tamamen gerçeğe uygun şekilde dizayn edilmiş. Bu kısım çekilerek atışa başlanıyor. Gezini gösterelim. Silahın nişangah yapısını da gösterelim. Gez kısmı, arpacık kısmı. Arpacık kısmında ayar imkanı var. Şarjöre tüp takımını gösterelim. Alyanla vidasını gevşetiyoruz. Ben Pellgun Oil kullanıyorum. Havalı tabancaların contalarının zarar görmemesi için, uzun vadeli olabilmesi için bir damla Pellgun Oil kullandıktan sonra şarjöre yerleştiriyorum.
Evet, bu hafif tıslama sesinden sonra yeterince sıkarak, çok abartılı şekilde değil. Şarjörümüz atışa hazır. Mermileri dolduralım. Mesafe atışları, namlu çıkış hızları, isabet oranları gibi şeyleri sizlere göstermeye çalışalım. Öncelikle namlu çıkış hızlarıyla başlayalım. Şarjörümüzü, tüpümüzü taktık. Saçmaları doldurduk. Şarjör pimi boş, serbest bırakma pimi burada gördüğünüz gibi. Yerleştirdik. Mekanizmayı çektikten sonra atışa hazır. Emniyeti tekrar göstereyim. Şu anda tekli atışta şuradaki emniyet mandalına avuç baskı yapmadığı sürece gördüğünüz gibi tetik ateş almıyor. Şimdi namlu çıkış hızlarını bir kontrol edelim. 355 FPS, 346 FPS, 344 FPS. Bunda hata verdi. Bir dakika. Tekrar devam ediyoruz. 337, 339, 336, 335, 328. Mekanizma aynı zamanda blowback mekanizmada olduğu için tüp yeni takılmış olmasına rağmen atışlarla beraber yavaş yavaş FPS değerleri düşüyor. Şimdi silahımızın tekli atışta ve çoklu atışta isabet oranlarını ve mekanizmanın çalışmasını sizlere göstermeye çalışalım. Hedefimizi 10 metreye diktik. Tekrar mesafe ölçerimizle kontrolünü yapalım. Şu an için 10 metre. 10 metreye bir normal şekilde atalım. Bir de dipçiğini açarak dipçiği açık şekilde atalım. Kontrol edelim isabetleri nasıl olacak.
Sanki.
Evet.
Biri değdi.
Evet.
Çok yukarıdayım gidiyormuş.
Çok yukarıdaymış.
Aşağı.
Şimdi silah ağır olduğu için bu şekilde elde zapt etmek biraz zor. Bir de dipçiğini açarak dipçiği açık şekilde deneyelim. Önce bir şarjörü doldurayım. Şimdi de dipçiğini açarak normal şekilde kullanmayı deneyelim.
Dipçikli olarak nispeten biraz daha iyi isabet var. Şimdi de tek elle otomatik modda ve dipçiyi açarak otomatik modda bir kontrol edelim. Tam otomatiğe geçirdik. Mekanizma blowback olduğu için mekanizmayı çalıştırmak için fazla miktarda gaz kullanılıyor. Onun için özellikle otomatik modda gaz sarfiyatı biraz daha fazla olup tüpün çabuk bitmesine neden oluyor. Onun için tetiğe basık şekilde tutmayın. Şarjörün bitmeden önce bile tüpü bitirebilirsiniz. Kısa aralıklarla basarsanız daha rahat kullanım olur. Şimdi de yine otomatik modda bu sefer dipçiyi açarak biraz daha kontrollü atış yapabilir miyiz? Onu kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kısa aralıklarla atıldığı için yeni olan tüpte şarjör bitti ama tüp bitmedi. Şimdi bir de 25 metre mesafeye atışlarını kontrol edelim. Silah biraz normal havalı tabancalara göre ağır. Yine de bir atışlarına bakalım. Blowback olduğu için de tepmesi oluyor. Bakalım 25 metrede isabet kaydedeceğiz mi? Önce mesafe ölçerimizde mesafeyi doğrulayalım. Evet. 25 metre. Kez dipçikli olarak atmayı düşünüyorum. Tabii yeni şarjör mekanizmayı çekin. Bir de dipçiyi kapatalım. Evet. Bir de otomatik modda şöyle kağıtta delikler nasıl olacak onları bir kontrol edelim. Tüp bitti. <laughs> Başla. Şimdi değişik hedeflere atışlarla devam edelim. Bir teneke kutumuz var. İçi nispeten çoğunlukla boş. Bakalım teneke kutudaki isabeti ve deliciliği nasıl olacak. Tekli atışla atıyoruz.
Şöyle göstereyim. Blowback olması hasebiyle gazın çoğunluğunu mekanizmayı çalıştırmak için kullanılıyor. Teneke kutuyu delmedi. Daha önce kapağa bir isabet, bir kez de buraya isabet. Bu sefer cam şişe hedefimiz. Tekrarlıyorum, atış yaptığımız alanda cam parçalarının kalmaması için özel olarak dikkat gösteriyoruz. Yine masa üstünde atış yaptığımız için masa üstündeki parçalar ve yere düşen parçaları da topluyoruz.
Kırdı girdi içine ama bir de.
Evet. Cam şişeyi kırdı. Şimdi de ağır çekimde mekanizmasının çalışmasını bir gösterelim. Bir de silahımızın tetik sertliğini ölçelim dedik. Şarjör dışarıda. 2210 gram. 2192 gram. Ve 2166 gram. Yaklaşık 2150 civarında denilebilir. Saygıdeğer arkadaşlar, bir tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Sizlere Uzi replikası olan KWC marka silahımızı gösterdik. Silah yapı itibariyle birebir orijinalinden kopya olduğu için ağırlık olsun, çalışma mekanizması olsun, eklentileri, emniyetleri hepsi orijinaliyle aşağı yukarı aynı. Bu silahla hani atış keyfi, otomatik bir silahla atış keyfi almak için güzel kullanımlar olabilir. Ancak çok yüksek güç beklentisine girmeyin. Uzak mesafelerde ve etkili atışlar düşünüyorsanız bu silah onun için uygun değil. Bu daha çok orijinalle birebir replika olan, o silahın gerçeğini elde edemeyenler için koleksiyona konulabilecek ya da otomatik şekilde havalı silahla atış yapılabilecek bir silah. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.